Kıymetli basın mensubu, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bayağıdır yapmayı düşündüğümüz bir bilgilendirme toplantısı için sizleri davet ettik. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun. Önümde bazı açıklayacağım şeyler var. Onların açıklamalarını yapayım, sizi bilgilendireyim. Ondan sonra da bir sorunuz varsa sorunuzu cevaplayayım. Ve bu şekilde toplantımıza başlayalım. Önce şununla başlamak istiyorum. Biz göreve geldiğimiz işte 19 Aralık 2024 tarihinde takımımızın, kulübün piyasaya olan borcu 12 milyon 639 bin liraydı. Burada tabii gereken bütün detaylar var. Yayından sonra da sizlere bunları veririm, bakarsınız. Bugün itibariyle esnafa, piyasaya <clears throat> olan borcumuz 4 milyon 305 bin lira. Yani buradan bir 8 milyon gibi bir tutar esnafa, piyasaya olan borcumuzdan ödenmiştir. Bugün itibariyle 4 milyon 305 bin lira esnaf piyasaya olan borcumuz. Tabii Temmuz'un 1'i bizim baz aldığımız bu seneyle alakalı. Temmuz'un 1'inden işte 10. ayın sonuna 31'ine kadar Ekim ayını bitirdiğimiz 4 aylık zaman diliminde yaptığımız bütün kalem kalem harcamalarımız, ödemelerimiz, her şeyimiz burada. Onları da size göstereceğim. Bununla alakalı da şöyle bir bilgi vereyim. 4 aylık zaman zarfında ödediğimiz tutar 19 milyon 688 bin lira. Bu da 4 ayda ödediğimiz rakam. Hani bunun içerisinde bir iki tane şey söyleyeyim. Bunun içerisinde neyimiz var? Şu ana kadar işte yaptığımız futbolculara yaptığımız peşinatlarına istinaden olan ödemeler var. Prim ödemeleri var. İşte personelimizin maaşı var. Teknik heyetin peşinatı var. Yani burada şöyle bir bilgi de vereyim. Bizim bu zamana kadar deplasman için uçak bileti ve konaklama ile alakalı bir şey vereyim. Uçak biletiyle alakalı 1 milyon 320 bin lira şu ana kadar biz uçak bileti ödemişiz parası.
Konaklama ve deplasman gideriyle alakalı da 1 milyon 108 bin lira da ayrıca ödemişiz. İşte hani 2,5 milyon gibi bir tutar yapıyor. Yani bu kadar sıkıntının, yokluğun içerisinde işte bizi yoran, bel büken temalardan bazıları bunlar. Geçen seneki tedarikçiye, firmaya bu zamana kadar işte 3 milyon 650 bin lira gibi bir ödeme de ona yapıldı. Ki ona 1-2 taksitimiz daha var. Onu da halledeceğiz. Burada bir bilgi daha vermek istiyorum. 250 bin lira da bizim mutfak masrafımız var. Ödediğimiz, harcamışız. Kampıyla işte tesis içi harcaması, doğalgaz, elektrik, dediğim gibi bütün her şeyi koyduğumuz zaman 4 ayda ödediğimiz para 19 milyon 688 bin lira. 4 ayda harcadığımız para. Bir de federasyona, UÇK'ya ödediğimiz rakamlar var. UÇK'ya ödediğimiz tutar, futbolcular, işte giden teknik ekip, toplam 20 milyon UÇK'ya ödediğimiz rakam. Burada tabii şöyle bir bilgi vermek lazım. Şimdi bazı oyuncular var, işte görüştüğümüz zaman diliminde. Bazılarına mesela açtık telefon, işte yardımcı olmalarını rica ettik. İşte bir örnek vereyim, İbrahim Yılmaz'ı aradık. Rica ettik biraz yardımcı olur musun diye. Sağ olsun hiç ikiletmedi, yardımcı oldu. İşte en azından bazısını açıyoruz, işte en azından faizinden yardımcı olun diyoruz. İbrahim Yılmaz bunlardan bir tanesi, sağ olsun yardımcı oldu. Enes Yılmaz yardımcı oldu. Bahadır Taşdelen yardımcı oldu. Şimdi yardımcı olanlar da var, olmayanlar da var. Ya işte niye yardımcı olmuyorsun da diyemiyorsun. Kendi hak ettiği, alacağı en nihayetinde istiyorlar. Ama dediğim gibi böyle arkadaşlarımız var. Bir de bir kağıt rica edeceğim oradan. Çok özür diliyorum, onu da bir alayım. Dediğim gibi böyle yardımcı olan arkadaşlarımız var. Ama tabii o zaman zarfında üzüldüğümüz konular da var. Kimi işte arkadaşları aradığımız zaman Ya bak bunları biz halledemezsek, bu transfer tahtası açılmazsa bu kulübün sıkıntıya gireceğini, Allah vermesin düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalacağını söylememize rağmen bazısı valla düşse de kapansa da bizim için önemli değil, biz paramızı istiyoruz diyen arkadaşlar da oldu. Verdik paralarını. Tabii burada yaklaşık 5 milyon 581 bin lira da faiz ödemişiz. Bu UÇK'da 5 milyon 581 bin lira faiz ödemişiz.
UÇK'da.
Erzincanlılara burada bir tık çok değinmek istemiyordum ama yani bazen mecbur kalıyoruz. Biz Bülent Akan hocayla ben görüştüm bizzat yardımcı olması için. 1 milyon 696 bin lira bir ödeme yaptık biz Bülent Akan'a. Bunun içerisinde Cemal Kartal da var. Hasan Akdemir, Miraç Şen yardımcılar da var. Onların da 75'er bin lira olması lazım. Bundan düşerler. 796 bin lira faiz ödedik biz. Bu durumda Bülent Akan'a. 796 bin lira faiz ödedik. Yani çok bir şey deyip de insanları kırmamak için sabrettiğimiz, sustuğumuz çok oluyor ama böyle de bir gerçek var. Yani bugün kulübün kasasında 796 bin lira olabilirdi. Faiz olarak ödediğimiz rakam da bu kendilerine. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Sonuçta verilmesi gerekiyordu. Yoksa transfer yapamıyorduk. Onu söylememize rağmen bu para istendi. Biz de bu parayı ödedik. Detayları da burada. Onu da size göstereceğim. Havadan konuşmadığımızı. Yönetimin, benim ve yönetimimizin bugüne kadar verdiği, kulübe verdiği borç, kimi borç verdi, kimi katkı sağladı ama borç adı altında söyleyeyim. 16 milyon 302 bin lira benim yönetimimin katkı sağladığı tutar bu. Ayrıca UÇK zamanında yine yönetimin dahil olduğu, şahsi borçlandığı, borçlar aldığı tutar da 16 milyon 98 bin lira. Yani bunları da işte topladığınız zaman 32 milyon 400 bin lira gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Tabii bu şuna da geliyor. 4 aylık süreçte 39-40 milyon, hani küsuratları toparlayarak söyleyelim, yuvarlayalım. 40 milyon gibi bir tutarın işte 32 milyonunu, 30-32 milyon bandını yönetim cebinden verdi. Borç aldı, şahsi borçlandı, verdi. Bu zaman zarfında işte 7 milyona yakın bir işte destek geldi demektir. 2 milyon federasyondan aldığımız ön ödeneğimiz vardı. Yani yönetimin sağlamış olduğu katkı bugün 30-32 milyon arası bir tutara ulaştı. Dediğim gibi hani bunu söylemek dile kolay. 30 milyon. Yani marifet iltifata tabidir diye bir söz var. Ben buradan sizin huzurunuzda da yönetim kuruluma ayrıca teşekkür ediyorum. Yani gelindiğinde net borcu bilinmeyen bir kulüp 76 milyon dener, 98 milyon gibi bir rakamlardan bu yönetim geldi, katkı sağladı, verdiği rakamları da size zikrettim. Yönetimin mücadelesi devam edecek. Çalışıyoruz da, mücadelemizi de ediyoruz. Ama bu rakamları bilmenizin, herkesin bilmesinin faydası var diye düşünüyorum. Bu rakamların devamını da ligi inşallah devre arasını bitirdiğimiz zaman bir kere daha sizleri buraya kadar yorarız. Bugünden devre arasına kadar da ayrıca konuşuruz. O zamana kadar oyuncularımızın, mevcut takımın işte peşinatlarının, maç başlarının toplamlarıyla alakalı net rakamımızı da o zaman ortaya çıkarız. Onunla da alakalı da bilgi veririz. Çünkü bu basın toplantısını dinlediklerinde mutlaka şunu soracaklar. Bu kulübün hani borcu şu kadar diyorsunuz da şu an gelinen noktada ne? Onunla da alakalı, çünkü Hasan abi bekliyor sormayı. O hususla alakalı da net bir şekilde dediğim gibi maç başı peşinat. O zamana kadar da biz yine bulup buluşturup ödemeye devam etmeye çalışacağız. O zamana geldiğimizde bu rakamları tekrar çıkaracağız. Tekrar size zikredeceğiz. Yani bunları özellikle açıklama gereği duyuyorum. Şundan dolayı, yani yönetim oturmuyor. Hani oturup bekliyoruz oradan para gelsin, buradan para gelsin değil. Oturduğunuz yerden 31-32 milyon katkıyı kimse vermiyor. Gezmeden, dolaşmadan, çalışmadan veya hadi herkes elini cebine alsın demeden olmuyor. Yani ben ve yönetimim de bunu fazlasıyla yaptığımızı düşünüyoruz. Ki artık bundan sonrası da büyüklerimizin ve kamuoyunun takdiridir. Bununla alakalı Bugünlük anlatacağım rakamlarla alakalı anlatacağım konularımız bunlar. Varsa sizin merak ettiğiniz sorularınız cevaplayabiliriz.
Önce sen sor bakalım, ben de merak ettim.
Sen sor.
<laughs>
Ben de.
Şimdi Sayın Başkanım, ben geçen hafta Sayın Süleyman Karaman'a bir soru sormuştum. Hani Erzincanspor'la ilgili. O da işte bana Erzincanspor'un hani bizim kapımız açık gelsin demişti. Hani daha sonra ertesi gün biz kalkta bir araya geldiğimizde hani sizlerin ve yönetiminde aldığım kadar bilgi kadarıyla aslında sizin gittiğinizi ve yönetim olarak net bir cevap, yani geri dönüş sağlanamadığını öğrendim. Bu konuda söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ayrıyeten Mustafa Sarıgül'le ilgili mesela yaptığı bir yardım konusunda var mı? Yani il başkanlarına bir söyleyecek bir sözünüz var mı?
Siyasete çekiyorsun beni. Şimdi önce Sayın Süleyman Karaman vekilimle alakalı soruyu cevaplayayım. Biz kendisini ziyaretlere gittik. Ankara'ya da yanına gittik. Görüştük. Ben telefonla da görüşüyorum. Direkt bir talebim benim hepsinden oldu. İşte bugün sizin aracılığınızla bir daha talep ediyorum. Yani ya kimseyi ayrı ayrı noktalara koymadan bir şeyi söylemek lazım. Sadece aslında Süleyman Karaman'la da alakalı değil. Yani tesisin adresi belli. Yani bu tesise gelenlerin tesise girersek hemen para isterler korkusundan mı gelinmiyor bilmiyorum ama yani çayımız kahvemiz var. Hani bir çay içmeye bir kahve içmeye gelinebilir. Yani biz sizinle beraberiz denebilir. Bunu demek para anlamına gelmiyor. Sayın Mustafa Sarıgül vekilimin de bir sözü vardı. İşte kulübe 2 milyon tutarında bir yardım edeceğini. Henüz öyle bir para girdisi yok. Bekliyoruz Sayın Vekilim de işte artık ne zaman müsait olursa inşallah gönderir. Onu da ayrıca bekliyoruz. İl başkanlarıyla alakalı söylediniz. Biraz önceki cümlem herkes için geçerli. Yani bu kulübe gelmek kimseye bir olumsuz bir şey vermez. Yani zarar vermez. Dediğim gibi buranın partisi yok. Herkes gelebilir.
Otururuz, anlatırız. Merak edilen ne varsa cevaplarız. Yani ondan yana bizim bir çok şükür başımızı ağrıtacak bir işimiz yok. Dediğim gibi sayın vekillerim veya büyüklerimiz, kendini büyük görenler, herkes için. Kulüp burada. Biz de uğraşıyoruz. Mücadele etmeye çalışıyoruz. Ama bu yönetimin de gücü bir yere kadar. Yani rakamların dili bu. Yani burada birazcık daha olayın içerisine girmemiz gerekiyor.
Ana sponsorunuz yok. Şu an hani bir mücadele içindesiniz ve biraz da yalnızsınız. Bu sizi ürkütüyor mu veya bırakmayı düşünüyor musunuz? Hiç aklınıza geliyor mu böyle bir şey? Ya da biz bu yola devam edecek miyiz yani?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün tırnak içerisinde hani yalnızlık dediğimiz olaydan yarın iki ziyaret olur. İki fotoğraf çekilir. Şehirdeki hava da değişir. Ama dediğim gibi bunu ya, tek başımıza biz sağlayamayız. Yani zorla tutup birini de buraya getiremeyiz. Bu onların dahil olması gereken bir şey. Daha çok dahil olması gereken bir şey. Dediğim gibi bir kere daha yeniliyorum. Biz buraya ömürlük gelmedik. Yani işte yönetimde kalacağımız süre boyunca neyimiz var neyimiz yok. Paramızla, zamanımızla, emeğimizle sonuna kadar mücadele edeceğiz dedik. Uğraşacağız. Fedakarlık yapılacak. Ya şimdi daha ne kadar yapacağız fedakarlık? Yani yapılabilecek her şeyi yapıyoruz. Yani şeyi işte demiş, ben mağduru çok oynamak istemiyorum, sevmiyorum da bu tonajları ama 4 ay öncesine, 5 ay öncesine gittiğimizde bak rakamları da geçtim. Ya bu takımın öyle veya böyle bir takım kuruldu ya, biz açtık bu transferi. Yani bunu çabuk unutuyoruz. Ya oturun devamlı bizi alkışlayın demiyorum. Ama yani yapılan mücadele ortada. Bir takım kuruldu ve bu takım mücadele ediyor. Evet, sıkıntıların içerisinde mücadele ediyorlar. Ya her gün işte oyuncularla görüşmeye çalışıyoruz, muhabbet ediyoruz, morallerini yükseltmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi yani bir gün farklı bir yüz görürlerse ziyarette benim bir haftada verdiğim morali belki onlar bir günde verebilirler.
Yani bununla alakalı beklentim her zaman söyledim. Yine söylüyorum. Bekliyoruz.